Merhaba, bugün sizlerle Turbo Murder mistry oynuyoruz.
827
Turbo Murder de 2.
11.55'te gidiyor.
3. bölüm. Evet arkadaşlar. Ana tek ben varım arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar tek ben varım. Arkadaşlar benim bedava.
O ekmeği çıkarttın mı?
Hadi.
Çıkart.
Ya.
Bir tane Ömer getirmiş, bir tane de Hasan,
Evet arkadaşlar. Video burada radyo aldım
He.
bir de Maçogil'inki.
arkadaşlar. Radyo aldım arkadaşlar.
Üç tane koydu.
Radyoma bakın çok. Radyo şekil. Önümden çekil arkadaşlar. Radyoyu da beraber şarkı dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Oyunda birinciyim. Başladı. Bugün ne olacağız? Ama masum olduk. Neyse arkadaşlar şarkı açacağım. Arkadaşlar şarkı güzel mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kim öldürdü beni? Kim öldürdü lan beni? Kim beni öldürdü? Ana bu öldürmüş. Arkadaşlar devam edince hemen videoyu devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bonus roddayız bu sefer arkadaşlar. Bak siz de karakterimi değiştirdim. Arkadaşlar bir soracaksınız ben niye hep karakterimi değiştiriyorum? Yorumlara yazın, ben canım istiyor. Bakın kıyafetimi. Hadi başladı. Herkes katil arkadaşlar. Kimse katil falan değil. Herkes katil. Arkadaşlar. Öldürdüm. Gel buraya. Ne? Arkadaşlar nasıl öldürür beni bu? Yani hep de ölüyorum ya. Ölmekten çok sıkıldım. Ve 1000 aboneydim artık ne oluyor? Evet arkadaşlar. Biraz kutu açalım. Şunu açalım bir tane. Ana ne çıktı ya. Zebra ya. Zebra bende var ki. Arkadaşlar bakın zebra kaç tane var bende. Sol, solmayın bakın. Görmek isterseniz bakın. Oha bakın 47 tane zebra var arkadaşlar bende. Ana 47 ne yapıyorum lan ben 47 tane.
Hani arkadaşlar tabancalara bakalım. Tabancalarda 12 tane, 19 tane, 20 tane tabancam var benim. Efekten. Efekten normal çıktı. Arkadaşlar bir de efekten iki bıçak aldım. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor yorumlara yazın. Ben hiç aldım hepsini. Evet, ben bu görünmezlik aldım. Evet bakın. Burada Roblox değil arkadaşlar. Şapka alabiliyorsunuz ama ben şapka takmayacağım. Öylesine aldım arkadaşlar, bitirmiş oyun. Evet. Oyun konuşurken oyundan ne oluyor? Ano. Evet. Burayı seçelim. Burası çok güzel. Ne diyor? Merhaba. Ne diyor? Niye merhaba yazıyor ki? Bu da diyor kitaplık birisi. Yeni toplum. Evet. Başlıyoruz. Şerifim. Arkadaşlar. Şerifim. Evet arkadaşlar, şerif oldum ilk defa. Şimdi yani videoda ilk kez. İlk katil olmadık, ilk şerif de olmadık. İlk katil olmadık. Arkadaşlar! Katil orada. Ana yanlışlıkla bir diğer yerisini buldum ya. Arkadaşlar yanlışlıkla birisi daha vurdum. Kopya olmuş bu. Ve vurdum. Ne bakıyorum lan? Vurmayacağım lan. <laughs> Arkadaşlar ağlıyorum. <laughs> Yanlışlıkla birisinin birbirine kopya olmuşlar ve kendisini yenmek için yapmışlar. Bakın. Benim temacım olmuş olmuş. Ölüyorum. Ya beni bilgi bırak. İşte beni bırakmıyor. Çocuk kendini öldürüyor. Ben ağacın içine çekeceğim. Böyle. İstemiyorum. Ya beni bırakın. Hallerin içine girebiliyoruz. Bir de bunu bırakmıyor. Ya bırakmak istemiyor. Arkadaşlar bu beni bırakmıyor. Arkadaşlar her gün video atamıyorum. Bazen işim çıkıyor. Ama gene masum arkadaşlar. O yüzden her gün video atamıyorum. Sözümü tutamıyorum. Çok mutsuzum. Gerçekten. Ne oluyor şimdi?
Ne oluyor? Herkes oyun kasıyor. Ben kendi işimi çözeyim vur. Oo kendimi. Hem o öldü hem o öldü. Baksanıza. Baksanıza şu şerife. Evet, kutu açacağım. Benim bir kutusu açacağım. Ne yapacağım bak. Arkadaşlar o ışık baltası bende var. Ama geri zebra çıktı ya. Ya zebra istemiyorum ben. Ben diğer başka bir şey. Al gene zebra çıktı arkadaşlar. Zebradan bıktım şu anda. Ama Fransız kanarı çıktı. Çok güzel. Oo, kırmızı gözetçi çıktı. Ya masum arkadaşlar ya. Ya masum olmak istemiyorum. Başka şarkı açtım. Başka şarkı açtım. Bu şarkı kötü bu. Ama ana. Ana ben öldüm. Ta deyince oyun biter böyle. Arkadaşlar 66 da verim. Benim bir altımdaki adamın eşyaları de. Hadi bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Çok kötü. Harbiden çok kötü ya. Benim evcil hayvanıma bakın arkadaşlar. Kaç tane var? Şu evcil hayvanlara bakın. Sadece iki tane dinozor var, bu kadar. Kimi daha iyi benimki. Çünkü benim de büyük sır var. Ve benim gözüm hareket ediyor, daha iyi gördüm. Benim karakterim canavara benziyor. Zaten canavar. Aa! Arkadaşlar. Şov başlıyor. No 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 no. No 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 no. Ne girdim ben? No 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 no. Hey, karşıma birisi çıkmıyor ha. Şöyle durayım. Ana, ana üste çıktı ya. Orada kim? Ne bakıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar gelin yazalım. Yorumlara yazmayın.
Aa! Arkadaşlar bıçakladım. Evet. Yaşasın, bıçakladım. Arkadaşlar şimdi amacımız Şerif öldürmek. Evet, şarkıda daha... Aa! Gel buraya! Aa! Gel buraya! Öldürdüm. Keşke şov başlamış. Ana nasıl vurdu lan beni? Bilekten kendimi öldürdüm. Baksanıza 67 level olmuşum. Bir yerde atıyoruz arkadaşlar. Sonra videomuz bitiyor. Bakın bonus roundmuş o da. Bakın kendimi. Bakın böyleyim. Sonra böyle oluyorum. Bir şeyler satın aldık. Aa, radyoda başka radyolar da varmış. Ana bunu alacağım ben. Bu nasıl bir şey la? Radyoya bakmak istiyorum. Ana. Oha çok güzel bu arkadaşlar. Ben bunu da alırım. Boss nerede? Ana boss var değilim. Ana. Aa, arkadaşlar dalıyor. Kaçın. Ana. Arkadaşlar paslanmışız ya. Baksanıza. Öldüm. Şimdi diğer radyolara bakalım. Şimdi radyoya bakacağımız bu radyo. Ana, ana çaldı bayramı hayali radyosu. Ana bu radyo nasıl bir şeydir? Hadi bir takalım. Oha bu ne? Arkadaşlar bu hayalet radyosu. Neyse bak radyo yok arkadaş. Bakın radyo yok arkadaşlar bende. Ama şimdi var. Bak yok. Şimdi diğer radyolara bakalım. Bu ne? Hayalet radyosu. Ama bizimki aynı mı? Evet. Galiba bizle aynı. Hayalet radyosu. Çok kötüymüş. Arkadaşlar. Oo çok havalı gözüküyor arkadaşlar. Evet bakalım. Benim bir sürü param var arkadaşlar. Oo bu da güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Hep yerde atıyoruz arkadaşlar. Sonra kapatacağım videoyu. Çünkü çok dakika olmasını istemiyorum.
Ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hedefimiz arkadaşlar 5000 like. 5000 like gelirse bu tür videoya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun. Bir aboneye çok az kaldık. Bir abone olmak istiyorum. Bir aboneydim. Sonra azaldım. 5'e düştüm. Sonra ben. Çok ünlü oldum arkadaşlar. Ve benim ünlülükte ne oluyor? Evet. Kardeş canlarım en çok abone olan benim. Benim. Benim arkadaşlar. Beni izleyin. O gidip ben diğer kardeş canları izlemeyin. Beni izleyin. Ya abone olun. Arkadaşlar bir tane bari video attım ya arkadaşlar. Ana arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Hazır mısınız? Çok saçma bir şey yapacağım. Hey. Ana. Bak şimdi ne yapacağım. Atlayamadım ha. Ya yapmayın. Ben yapmak istiyorum. Neyse yapamadım ondan. Bak burada bu kalmış sadece. Ana bu kalmış. Bu ne? Ana bu çıkacak. Ölüyor. Ateş etsene. Ateş et. Hadi işte vur. Bu vurmayı bilmiyor.
Efendim?
Vur. Öldü.
Anlamadım anneciğim.
Evet öldü arkadaşlar. Evet. Bir yerde atıyoruz arkadaşlar. Sonra videomuz bitiyor. Baksanıza benim şeyden değişik bir şey gözüküyor. Ve çok konkur çekiyorum. Wow, ben konkur sefer. Ne yazıyor? Hammer mi? Hammer sattı. İki tane bundan alırsanız arkadaşlar ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Çünkü kaplumbağadan oluyor da. Evet. Başlıyor arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar Şerif'le murder alırız. Ama onun masum oldum ya. Evet. Evet. Kimse şu. Ana Şerif orada. Şerif orada. Şerif beni öldürmüyor. Şerif. Ana. Katil. Katil nerede? Ana katil orada. Ateş et. Katil orada, ateş et. Ateş etmiyor ki bu çocuk. Ateş et. Aa vurdu. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Burada sona eriyor. Dur dışarıda bitireyim de arkadaşlar. Doğada bitsin.
O şeyin de işte bıçağın.
Doğada bitsin arkadaşlar. Evet şimdi videomuz bitiyor. Ve görüşürüz arkadaşlar. Abone olup ve bildirimleri açın ve görüşürüz. Bay bay.